Eskişehirli Ne Diyor programından herkese merhaba. Üst üste gelen zamlardan sonra Eskişehir halkına sizleri en çok hangi zamlar etkiler diye soracağız. Bakalım Eskişehir halkından gelen yanıtlar neler olacak?
Gıda gıda. Yani bu nedir? Ekmeğimizdir, peynirimiz, zeytinimizdir. Bu etkiler bizi.
Nasıl etkiliyor peki?
Ya maaş belli.
Zorluk yaşıyor
Zaten biz serbest piyasada çalıştığımız için bizim aldığımız maaş belli zaten. Onun için de onlar etkiliyor. Başka bir şey etkilemez bizi. Hani elektrik de tabii doğalgaz da etkiliyor da ama en azından yine bir soba yakmasını biliyoruz, beceriyoruz da. Öbür türlü en çok gıda. Olmazsa olmaz gıdadır.
Gıda,
Gıda.
kıyafet, her şey pahalı.
Ya zamın bir insanın alım gücünün %40'a düşmesi yani zamın daha açıklaması olamaz yani. Yani ne diyeyim, hepsi etkiliyor. Ulaşım etkiler, yemek etkiler, ev içi, doğalgazı, elektriği, hangi birini sayalım ki? Hayatımız bitti yani.
Hı hı.
Doğalgaz, elektrik, bir de maaş.
Evet.
İşte bu.
Ne yönde zorlanıyorsunuz mesela? Nasıl oluyor?
Nasıl yani?
Geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz bu şartlarda?
Geçimimiz işte böyle. Çalışıyoruz işte, yapıyoruz. Çalışıyoruz işte, çalıştığımız işte yarısını belediyeye veriyoruz, yarısı da bize kalıyor.
En çok doğalgaz, elektrik etkiliyor.
Evet.
Doğal gaz, elektrik.
Doğalgaz. Neden doğalgaz?
Vallahi orayı bilmiyorum işte, büyüklere soracaksınız onu.
Bütün zamlar etkiliyor ya. Her şey %100 zamlandı. 10 liraya aldığımız şeyler 20 lira oldu. 1000 lira olanlar 2000 lira oldu. Her şeyden etkileniyoruz yani.
Peki en çok hangi alana zam gelince böyle daha sitemkar oluyorsunuz, söyleniyorsunuz?
Elektrik, doğalgaz. Onlara gelince.
Bu elektrik, doğalgaz nasıl etkiliyor peki?
Yani daha fazla elektrik süpürgesi açmıyorum mesela. Küçük ev aletlerini kullanmıyorum. Ütüyü kullanmıyorum. Kendi kendime tedbirler alıyorum yani.
Emekliyiz. Emekli olan insanı her şey etkiliyor. Yani bütün fedakarlık vatandaştan beklemez. Biraz da siyasilerin fedakarlık yapması gerekiyor.
Nasıl zorluklar yaşıyorsunuz zamlardan?
Yani emeklinin yaşamadığı hiçbir zorluk yok ki. Her şey elektrik, su, kira, evin masrafları, gıdası tabii ki. Yani zaten artık giyimden, kuşamdan vazgeçtik. Emekli olduğumuz için çocuk okutmaktan da vazgeçtik ama bu sefer de biz etkilenince çocuklarımız da etkileniyor. Hayat öyle bir içinden çıkılmaz bir hal oldu. Yani artık krizlerin bütün sebepleri zamlar değil, siyasi sebepler.
Elektrik faturası,
Doğalgaz zaten malum bayağı ev kirası gibi geldiği için en çok bu zamlardan rahatsızım. Marketlerdeki zamlar da bayağı rahatsız ediciydi ama sanırım son düzenlemeler ve cezalarla biraz daha makul seviyelere geldi.
Peki bu gelen zamlar sizleri nasıl etkiliyor?
Yani zaten ÖTV olan her şey açıkçası benzin çok yani bir yerden bir yere giderken insan 40 defa düşünüyor. Yani çalışıyorum, kaç yıldır çalışıyorum, ona rağmen insanı bu kadar zor duruma sokuyorlar.
Ben bugün akşam Avrupa'dan geldim. Avrupa daha zam daha çok. Yazın benzinin, mazotun litresi 135 kuruştu. Şimdi 2 lira. Türkiye ile Avrupa'nın bir şeyi yok. Dünya zamda. Bugün Türkiye'de tabii ki farklı olabilir yani. Ben
Zamlardan şikayetçi misiniz peki?
şikayetçi değilim ben. Orada da zam, burada da zam. Bugün Avrupa'da benim maaşıma tek 7 euro zam koydular. Ama Türkiye'de daha fazla. Ben memnunum Türkiye'den. Ha de ki oradan euro getirip yiyorum buradan, ondan mı? Yok, orada anca yetiyor. Burada da maaşım var ayrıca. Buradan emekli olmuştum. Bu da burada yetiyor Allah'a şükür. İdare oluyoruz yani.
Zamların da normal olduğunu düşünüyorum.
Normal tabii. Avrupa'da bugün 70 kuruş koydu benzine. Ne yapar? 10 lira yapar. Değil mi? Türk parası 10 lira yapar. Burada da koyması gayet normal görüyorum ben.
Akaryakıt.
Yakıt.
Diğerleri dahil tabii. Doğalgaz, yakıt, her şey dahil. Her şey etkiliyor.
Yani yakıta gelen zamlar sizleri nasıl etkiliyor?
E cebi. Nereye etkileyecek başka? Cebi etkiliyor. Maaşımızı etkiliyor, her şeyimizi etkiliyor. Manavdır, bilmem nedir, bakkal, akkal her şeyi etkiliyor.
Çok normal bakıyorum çünkü şu anda evrende insanlardan açığa çıkan enerji ve titreşimlerin neticesi olarak bunun sonucu olarak ben görüyorum. Yani sonuçta her şey bir enerji olduğuna göre ve dolayısıyla genelde negatif enerjiler, karanlık enerjiler daha yoğun olduğu için gezegenimiz üzerinde böyle bir tabloyu maalesef böyle bir sonucu hak ediyoruz diye düşünüyorum. Yani herkes kendisine bakmalı. Herkes kendi özündeki hakikati idrak etme konusunda savaş vermeli diye düşünüyorum acizane.
Hepsi etkiliyor. Yani etkilemeyen hiçbir zam yok ki.
Peki özellikle etkilendiğiniz bir zam var mı? İşte bir yere zam gelince özellikle yakındığınız bir şey.
Tabii ki doğalgaz, elektrik ve gıda. Yani bunlar hepsi bizi çok etkiliyor. Biz de zaten bunlarla hayat koşullarımıza uygun ya hep bunlarla yaşamak zorundayız.
Nasıl etkiliyor peki?
Maddi olarak etkiliyor. 400 ver doğalgazı, 250 ver elektriğe. Aldığın para nerede? Bundan sonra bunun gıdası var, pazarı var, marketi var. Kasabı zaten hiç uğramıyoruz Allah'a şükür. Yani
Gelen zamlara göre bütçenizi planlayabiliyor musunuz?
maalesef. İnanır mısın? Bak şimdi gideceğim şey bakacağım. Hani biz bayanız, bayanların her türlü ihtiyaçları olur.
Korka korka gideceğim. Ya bir tane alabileceğim ya da bir şey de alamayacağım. Yani özel olarak hayatımızda her şey bitti. Atıyorum bir sinema yok. Veya ne bileyim bir tiyatro gitmek istiyorsun, yok. Veya ne bileyim işte hani herhangi bir sosyal aktivitelere katılamıyorsun. Birçok çevremizdeki insanlar da hadi gel şuraya gidelim diyor. O gidebiliyor, ben gidemiyorum. Ben geri kalıyorum, evimde oturmak zorundayım.
En çok yiyecek zamları tabii ki de.
Her türlü zam etkiliyor. Biz emekliyseniz başta elektrik, doğalgaz olmak üzere artı 4 aydır arabamı kullanamıyor mesela. Benzine, mazota gelen zamlar görüyorsun. Yani genelde bütün zamlar etkiliyor bizi. Ev kiraları ona keza.
Emekli maaşlarına gelen zamların dışındaki her tür zamlar etkiliyor.
Nasıl, zorlanıyor musunuz?
Vallahi bunu zorlanmamak mümkün mü? Tabii ki zorlanıyorsunuz. Bugün 1 liraya aldığınız şeyi yarın 125, öbür gün 150 kuruş, daha öbür gün 175 kuruş alıyorsunuz atıyorum.
Peki en çok neye zam geldiğinde şikayetçi oluyorsunuz?
Hangi birisini sayayım?
Örneğin?
Doğalgaz, elektrik, yani benzeri gıda. Bir patlıcan 7,5 lira. Tek patlıcan. Pazara çıkın, 7,5 liraya bir tek patlıcan alacaksın. Yani vatandaş karnını doyuracak ve geçinecek. Akşam saat 7'den sonra pazar yerlerine bir gidin, bir gezinin. Vatandaşları neyin etkilediğini orada çok güzel görürsün.
Doğalgaz, elektrik, su, özellikle su çok geldi.
Su. Suya çok geldi.
Ama tabii bunun hani çeşitli zaman ben asgari ücretle çalışan biriyim. Mesela asgari ücretle gelen zamlarla bu mevcut zamları karşılaştırdığım zaman tamam gerçekten çok iyi vermiş gözüküyor.
Evet.
Tamam.
Ama zamlar da geri alındı.
Yetiyor mu peki?
Şöyle söyleyeyim, hani hep oranlama, kıyaslama yapılıyor. İşte Cumhuriyet tarihinin en büyük zammını verdik, şunu verdik ama işte elektrik olsun, doğalgaz olsun, su olsun bunlara da Cumhuriyet tarihinin en büyük zamları geldi. Yani atalarımızın çok güzel bir deyimi vardır. Sapıyla verip kaşıkla geri almak muhabbeti aynı o durumdayız şu anda. Yani şu anda eşimle beraber hastaneden geldik. Gözlük alacağız. Şimdi gözlük fiyatlarına bakıyoruz.
Gözlük fiyatları da aşırı büyük O bile pahalı.
Şimdi sağlık aslında baktığınız zaman sağlık. Ya alsak önümüzdeki ay neden feragat edeceğiz diye onun şu anda hesabını yapıyoruz. Yani zamlar o derecede etkiledi bizleri.
Benim bir ay önce 250 lira gelen doğalgaz bir ay sonra 450 lira geldi. Elektrik kıyasen öyle. Sanki bütün apartmanın <laughs> elektriğini biz yakıyoruz gibi. Aşırı derecede bir zam oldu.
Elektrik, doğalgaz, gıda.
Ne yönde etkiliyor peki hayatınızı?
Bütçeyi etkiliyor. Yaşam kalitesini düşürüyor.
Peki doğalgaz elektriğe gelen zamlardan sonra değişiklik yapıyor musunuz kullanımlarda?
Yok, şu an değişiklik yapmıyoruz normal.
Aynen.
Mecbur kullanmak zorundasın.
Gelen zamlardan en
Valla ben yabancıyım, hiçbir şey bilmiyorum yani.
Peki zam olarak en çok nelerden etkileniyor?
Yani zaten belli fotoğraflar, faturalar bunlar.
Faturalardan.
Faturalar da evet.
Hangi fatura?
Doğalgaz, elektrik, işte bu.
Nasıl etkiliyor peki doğalgaz, elektrik?
Valla bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Bizi vallahi en çok mazot zamları etkiliyor. Çünkü araç kullanıyoruz. Araç kullandığımız için bayağı da yükseldi zamlardan dolayı. Vallahi binemiyoruz yani.
Ne yönde etkiliyor mesela?
Ne yönde etkiliyor? Parasal yönden etkiliyor en çok. Yani şu an mesela kaç para oldu mazotun fiyatı bayağı arttı yani. Ondan binemiyoruz yani <laughs> yürüyoruz maalesef.
Doğalgaz, elektrik. Başka aynen.
Doğalgaz, elektrik. Neden?
Pahalı.
Nasıl etkiliyor doğalgaz, elektriğe gelen
Emekliyiz, nasıl geçinelim? Emekli maaşıyla anca oluyor işte doğalgaz, elektrik, su. Zaten yiyecek almış başını gidiyor. Değil mi? Haksız mıyım?
Vallahi elektrik gündemde. <laughs> Hatta espri yapmışlar. Karşı cinsten elektrik alınca da faturası abi diye.
Ne kadar etkiliyor sizi mesela elektrik?
Bütün
Ya da nasıl etkiliyor?
vallahi her şeyde zam yani, şaşırdık kaldık. Verdikleri zamı misli misli daha aldılar yani. Hiç keşke vermeselerdi.
Sizleri en çok hangi zamlar etkiliyor?
Elektrik, doğalgaz, su, ulaşım, başka?
Neredeyse hepsi.
Zaten hepsi etkilememesi mümkün değil be kızım. Nasıl etkilemez ki? Düşün bir kere. Diyorlar ki dolarla markla benim işim yok diyor. Benzin geliyor. Ha benzin. Akaryakıt söyledim galiba da. Dolarla işim gücüm yok diyor. Bir de gözlerin ışıltılma bak diyor. Kimisi de diyor ki sen diyor dolarla mı maaş aldın diyor. Yani doğru, dolarla maaş almıyorum ama ben emekliyim. %30,5 zam yaptı. Gitti o doğalgaz ve elektrik şeyine gitti, kalmadı.
Akaryakıt zamları evet çok fazla olmaya başladı. Gerçekten 50 liralık mesela bugün benzin aldık, 3 litre falan tutuyor yani. Bir yere gidip gelmeniz bile çok sıkıntılı oluyor. Belki bu yüzden sıkıntı olabilir. Mesela akaryakıt zammı. Gıda zamları da çok kötü oldu gerçekten. Yani kötü durumdayız. Ama bence yine Eskişehir'de biraz daha hafif hissedildiğini düşünüyorum ben. Yani İstanbul'da falan daha pahalı bence birçok şey gibi geliyor. Mesela İstanbul'dan arkadaşlar geliyor buraya, ne bileyim burada mesela bir şeyler alıyorlar. Helva alıyor mesela. Daha ucuz olduğunu söylüyor. Ya da boza almış mesela, diyor orada 15 lira, burada en iyi boza 6 lira falan. Bence Eskişehir biraz daha avantajlı.
Tüm zamlar etkiliyor. Hangisi etkilemez ki? Elektrik, doğalgaz, petrol ürünleri. Zaten bunlar zamlanınca diğer hepsine zam ayrı ayrı geliyor.
Hepsi etkiliyor.
Evet, bir memur, emekli ve memur maaşlara gelen zam etkilemez bizi.
Teşekkür ederim.
<laughs> Eğer o olursa.
Etkilemeyen zam yok ki yavrum.
Peki gelen zamlardan en çok etkilendiğiniz?
Gıda bizim için. Bugün aldığımızı bir daha vardığımızda aynı fiyata alamıyoruz. Benzin, mazot, arabası olanlara. Verdiği para
Alışveriş yaparken zorluk yaşıyor musunuz peki gıdada?
tabii ki. Mesela maaşlara verdi, emekliyiz bizler. Ama cebimizdeki verdiği zamdan sonra cebimizdekine de dokundu yani. Eskideye de geçti. Zor. Allah yardımcımız olsun.
Peki sizleri ne etkiler en çok?
Vallahi kızım her şey etkiliyor yani. Hayat şartları zoraldı iyicene. Tamam bizler evimiz var şükür ama sizin gibi gençlerin bundan sonra ev hayal zaten. Ev kiraları zaten almış başını gidiyor. Mümkün değil. Bizlere verdi vereceği kadar şükür ama çok zor hayat.
Vallahi ne bileyim, hangisi olursa bizim için bir şey değişmiyor.
Yani gelen zamlardan en çok yakındığınız oluyor mu?
Vallahi aleme nasıl geliyorsa bize de aynısı geliyor işte, bir şeyimiz yok yani. Yapacak bir şeyimiz yok. Allah yeter ki millete, devlete zarar vermesin yani, o günleri aratmasın.
Her türlü zamlar etkiliyor kızım.
Her türlü zam.
Evet. Hele mazota, doğalgaza, elektriğe hep gelen zamlar zaten her şeyi etkiliyor.
Nasıl etkileniyor?
Yiyeceğe, içeceğe hepsini etkiliyor yavrum.
Nasıl etkileniyorsunuz peki?
Yetmiyor, bitmiyor yani. Zorlanıyor. Çocukların istediğini alamıyor.
Doğalgaz var.
Hı hı.
Ondan etkilendik, evet.
Nasıl etkileniyorsunuz peki?
Fiyat olarak.
Elektrik, doğalgaz bunlar etkiliyor, evet.
Ne yönde etkiliyor peki?
Yani maddi olarak ısınmaya çalıştığımızdan dolayı zorlu oluyor bayağı.
Valla doğalgaz, elektrik hepsi etkiliyor.
Nasıl etkiliyor?
Nasıl etkileyecek ya? Görüp duruyoruz durumu. Emeklinin hali belli. Kesilen belli. Her şey elektrik, su, doğalgaz, telefonlar. Hepsi etkiliyor.
Vallahi canım benim gelen zamlardan hepsi etkiliyor diyebilirim. O nasıl bir elektrik faturasıyla şey faturası ya? Bir dakika, neydi gaz faturası?
Hı hı.
Göçtük ya, bu nasıl bir şey? Ha, şok içindeyim yani, böyle bir fatura gelemez.
Ne kadar geldi?
666 lira şey geldi. Bir dakika. Neydi o ya? Yakıt geldi. 360 lira da elektrik geldi. 1000 lira gitti yani. 1000 lira gitti. Daha bunun dışında hani senin şey faturan, telefon faturan, internetin, pazarın, marketin gitti yani.
Vallahi zamların hepsi etkiler.
Hepsi etkiliyor. Nasıl etkiliyor?
Tabii etkiliyor kızım. He?
Nasıl etkiliyor?
Gelir az, şey aman gelir az gider çok. O ne oluyor? Etkiliyor. Elektrikte, doğalgazda hepsi, su, hepsi etkiliyor. Etkilemeyen yok ki.
Bizleri en çok bu yakıt, doğalgazlar, elektrikler aşırı etkiliyor.
Cezalar olsun haddinden fazla. Yani bir asgari ücrete uygulanan zamla gider 10 katını buluyor. Bize verilen %30 ama bizden alınan neredeyse %300. Yani bir şeyler de öyle. Gıda maddelerimiz indirim var deniliyor, açıklama yapılıyor ama şu an marketten geliyorum. Domates halen 13 lira, 12 lira. Pazarda diyorlar ki 5 lira. Kesinlikle öyle bir durum yok şu an.
En çok benzin etkiliyor. Çünkü onun şeyi her şeye yansıyor.
Sizleri en çok hangi zamlar etkiler?
Ne etkiler? Ulaşım, vergiler, elektrik, doğalgaz.
Nasıl etkiliyor peki gelen zamlar?
Malum. Yani vergileri hayli yüksek. Ulaşım da ona keza zamlı.
Doğalgaz, mazot zaten en önemlisi olan da onlar. Onun dışında yani ne diyeyim?
Nasıl etkiliyor peki hayatınızı?
Yani tabii ki normalde etkiliyor ya. Yani herkes etkiliyor, bir beni değil yani bu. Bunun herkes de farkında yani.
En çok hangi zamlardan etkileniyorsunuz, gelen zamlardan?
Elektrik, doğalgaz, su, bak ekmek dedi. Her şeyde etkiler ve mutlaka her şeyi etkiler. Benzin zaten hepsini etkiliyor. Yani <laughs> orta direk bitti. Üst tabaka orta oldu. Şeyde kalmadı. Yani bir üst oldu, bir alt oldu.
Hangisi etkilemez ki? Bütün zamlar bizi etkiliyor tabii. Benzin, mazot, eskas, ondan sonra elektrik faturası. Bunlar hepsi etkiliyor bizi. Yani etkilemeyecek bir şey yok zamların bütün. Zaten bu zaman bir de %100 yani %200, %300 meyve, sebze hepsi etkileniyor tabii.
Ya bunların hepsi de etkiler. Biz emekliyiz zaten.
Yağ, şeker, un alamıyoruz.
Nasıl etkileniyorsunuz?
Alamadığımız için de zor durumdayız. Bak başkasının çocuğuna bakıp para kazanmak için uğraşıyoruz. Eşim sakat. Tane söyleyeyim. Ne söyleyecek çok şeyim var ama söyleyemiyorum. Bu kadar.
Akaryakıt, doğalgaz. Bu ikisi.
Akaryakıt, doğalgaz nasıl etkiler?
Yani akaryakıt artık araç bir lüks değil, bir ihtiyaç. Herkes için öyle. Hani her evde hemen hemen bir araç var. Dolayısıyla o da bize ekstra bir maliyet külfeti getiriyor. Onun dışında da işte doğalgazda biliyorsunuz ısınma, mutfak, Nedeniyle zaten çok maliyetli.
Vallahi yakıt zamları, ben inşaat sektöründe çalışıyorum. Yani en çok beni etkileyen malzeme konusunda oldu yani. Onlar, onun dışında gıdada şu anlık sıkıntı yok ama yani aldığımız şeyler yetmiyor. Genç olaraktan şu anki şeylerde baktığınızda yetiştiremiyoruz kolay kolay.
En çok yani aslında ulaşıma gelen, benzine gelen zamlar. Yani öğrenci olduğum için tabii bu top taşımaya da yansıyor. Yani ben de en çok kullanmaya, kendi arabanın sahibi değilim. Yani ekstra başka bir giderim de yok. En büyük kalemim benim ulaşım.
Bütün zamlar.
Hepsi tek kelime. Zamın iyisi olur mu?
Nasıl etkiliyor peki gelen zamlar?
Kötü kızım, çok büyük rakamlar geldi.
Vallahi hepsi etkiledi. Maaş bitti zamlara göre. Hangisi kızım, yağı mı sayayım, doğalgazı mı sayayım, elektriği mi?
Gelen zamlar sizleri nasıl etkiliyor peki?
Mahvetti kızım, etkilemeni. Hiçbir şeyin arkasına yetişemiyoruz. Maaşlar eridi. Verilen zamlar gitti.
Biz zamlardan memnun değiliz. Bunları bile bile yapıyorlar. Bunları kısaltmaları lazım.
Hiçbir zam etkilemiyor. Özellikle yakıt. Yakıta zam geldi mi zaten bütün ülkede her şeye zam geliyor. Ha bir de elektrik. Yani belimizi büktü. Elektrik,
Yakıt ve elektrik nasıl etkiliyor, doğalgaz?
Yani fiyatlar çok arttı. Piyasa fiyatları arttı. Artı mesela 3 liralık bir ürünü en az 6 liraya alıyorsunuz. Ha bunu esnafla da bir şey diyemiyorsunuz. Onlar da haklı. Kar yapamıyorlar. Kiralar arttı. Bütün hayatı etkiledi.
Aynı şekilde ne yazık ki.
Elektrik, doğalgaz, gıda, bunların hepsini etkiliyor. Yani.
Peki ne yönde etkiliyor hayatınızı?
Tabii ki emekli maaşlarımız aldığımız aynı günü ertesi günü gidiyor. Yani elimizde bir şey kalmıyor ki. Geçim nasıl olacak? Çocuğun masraflarını yani kolay değil bu devirde karşılamak. Beziymiş, mamasıymış, her şeyi. Üstelik bir de kiralar. 1+1'i 1 milyara, 2 milyara veriyorlar. Biz hangi devirde yaşıyoruz kızım? Yanlış mı söylüyorum?
Vallahi gıda.
Gıda nasıl etkiler gıda?
Nasıl etkileyecek ki? Herkesin bütçesini aşıyor yani.
Hangi zam etkilemez yavrum? Zaten emekliyiz, verdiklerini de aldılar maşallah. Sağ elimizle alıyoruz, sol elimizde geri veriyoruz. Çok şikayetçiyiz, çok. Yetmiyor para bize. Evde kira olunca alıp başını gidiyor.
Vallahi her zam etkiliyor yani, her şeyde zam var. Doğalgaz, elektrik, onlar etkiliyor.
Vallahi işte ne bileyim bütün zamlar etkiliyor ya.
Yani bunlara bir bütün olarak bakmak lazım. Yani tek bir herhangi bir kalemle her şeyi ifade edemeyiz yani. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü insan yaşamının bir sürü talepleri var. Onları mecburen karşılamaya çalışıyorsunuz. Yani sadece bu ondan ibaret değil yani. Doğalgaz, elektrik, bütün alışveriş yapın, her şeyde zam, her şeyde zam. Ne fark eder ki yani? Yani birini, evlatları birbirinden ayırmak gibi bir şey yani. Ben öyle düşünüyorum.
Elektrik, su, aklına ne gelirse her türlü zam bizim kötü rüyamız yani. Gözümüzü açıp da doğru düzgün ne geçinebiliyoruz ne bir şey. Benim oğlum burada yaşamaya başlayacak işte. Ev kiralamaya çıkıyorum. İnanılmaz ya. Ben şurada 4 yıl oldu buradan ayrılalı. Ben 800 lirayla çıktım. Şimdi 2000, 3000 liradan açıyor ev sahipleri ağzını. Yani şoklardayım. Ve gidip baktığımız öyle 1500 liralık, 1000 liralık evlerin içine köpeği bile bağlasan durmaz. Yani bu zamlardan artık bıktık kızım. Bıktık. Yani bizler bir şekilde geride bıraktık. Büyük bir yaşam şeklini geride bıraktık. Ama bundan sonra gençlerimiz, sizlerin geleceği ne olacak? Nasıl olacak? Ben torunumun geleceği nasıl olacak? Onu düşünüyorum.
Her şeyinden, her şeyinden. Zamın olmadığı yer mi var? Maalesef yok. Onun için böyle sersem sersem geziyoruz işte. Ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Çoluk çocuklar aç. Değil mi?
Doğalgaz ve elektrik.
Doğalgaz, elektrik nasıl etkiler peki?
Nasıl etkiler? Yani ödeme gücümüz arttığı için zorlanırız tabii ki.
Peki siz zorlanıyor musunuz?
Ben zorlanmıyorum ama anne babam zorlanıyor.
Hiçbir zam etkilemiyor. Artık alıştık. Artık etkilenmiyoruz zamdan. Allah'a şükür.
Bizleri etkileyen zamlar belli zaten malum. Elektrik, doğalgaz, temel gıda bunlar etkiliyor.
Nasıl etkiliyor peki?
Kira
Geçiminizi nasıl etkiliyor?
ya bayağı zorluyor yani emekli olduğum için. Bayağı zorluyor yani öyle kolay bir şey olmuyor, geçim olmuyor. Zor hayat.
En çok akaryakıt zammı etkiler.
Peki akaryakıt zammı nasıl etkiliyor sizi?
İşte aracı olanlar için işte en önemli etki.
Başka diğerleri de etkiler tabii de en çok akaryakıt etkiler.
Temel gıda ürünleri etkiler. Enerji fiyatları etkiler. Yani işte genel olarak böyle şeyler etkiler.
Peki nasıl etkiliyor yaşantınızı?
Ya beni çok etkilemiyor ama toplumda görüyorum yani insanlar alım zorluğu çekiyorlar.
Valla ben şu an Türkiye hakkında bir şey söyleyemeyeceğim. Kendim yurt dışından geliyorum o yüzden.
Vallahi bizim gelirimiz normal vatandaşınkinde fazla olduğu için pek bir şey fark etmiyor.
Valla elektrik, doğalgaz, su, gıda, mesela ekmek, insanların temel yiyeceklerinden mesela ekmeğe gelen zam çok yüksek. Çünkü insanlar yanında katıksız ekmek yiyenler var. Yani şu anda en başta görüşülecek şeyin başında ekmek.
Elektrik, doğalgaz.
Elektrik ve doğalgaz.
Hiç. Hepsi var.
Nasıl etkiliyor peki?
Ya emekli adam <laughs> nasıl etkileyecek? Faturaların yüksek gelmesi, maaşına düşük olması, gıdaların çok yüksek olması, denetimlerin az olması gıdalarda.
Geçiminizi zorluyor mu?
Yani haliyle tabii.
En çok hangi zamlar etkiler sizleri?
Bizi mi?
Evet.
Bütün zamlar etkiler ki. Doğalgaz, elektrik, yani bütün zamlar etkiler. Eğitime gelen, yani çocukları okutan insanların bütün zamlardan etkilenmesi etkiler yani hepsi.
Teşekkür ediyoruz.
Yani şöyle bir şey, ülkenin şu anda bulunduğu durum çok büyük sıkıntılı. Yani insanlar şu anda hiçbir yaşam, hayat şartlarını idame ettiremedikleri için çok sıkıntı yaşıyorlar. Mesela geçen yıl olan insanların maaşlarına gelen zamlar %50 diye asgari ücrete zam yapılırken <coughs> hayat şartlarına gelen zam %300-400. Kimse bunu sorgulamıyor. Hala iyi olan bir şeyler varmış gibi gösteriliyor.
Ev kiramız var. Yani biz iki arkadaşız. Elektrik faturamız 160 lira geldi. Ama evde çoğunlukla bulunmuyoruz. Çalışıyoruz zaten. Bir de okul da var. Buzdolabını çektik. Ona rağmen 160 lira gelmişti. Çok zorlandırıyor yani.
Ki evde iki tane bilgisayarımız var. Ama yani elektriğe gelen zam çok daha fazla. Doğalgaz da etkiledi elbet ama elektrik çok daha fazla. Evde bir tane buzdolabımız var, iki tane bilgisayarımız var ve bize 240 lira elektrik faturası geliyor. Çok saçma, aldığımız para belli, ailemizden gelen para belli.
Halk için elektrik, su, doğalgaz yani etkiler.
Peki nasıl etkiliyor elektrik, su, doğalgaz?
Sıkıntı olur sabit giderleri olanlar insanlar için sıkıntı olur. Ne yapması lazım hükümetin? Biraz daha emeklilere yardımcı olursa her şey çözüm olur. Kötü bir şey yok. Dünyada var bu.
Kardeşim elektrik, <laughs> doğalgaz, yakıt, bütün gıda maddelerine gelen zamlar. Geçen yıl 37 liraya aldığım eti şimdi 110 liraya alıyorum. Daha ne olsun?
Hepsinde.
Hepsinden şikayetçiyim.
Nasıl etkiliyor geçimlerinizi?
Geçimleri iyi etkiliyor denemez. Bu kötü etkiliyor.
Bir tanesinden mutlu değilim ben. Siz mutlu musunuz?
Halka mikrofonumuzu uzattık ve gelen zamlardan en çok hangisinden şikayetçisiniz diye sorduk. Cevaplarımızı dinlediniz. Bir sonraki Eskişehirli Ne Diyor programında görüşmek üzere.